Merhabalar değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. Evde Kalalım, KAYMEK ile Sanat Yapalım programımıza ve canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Biz yine güzel bir Kayseri gününde güzel bir uygulamayla karşınızdayız inşallah. Bugün yine stüdyomuzda çok değerli bir KAYMEK eğitmenimizi ağırlıyoruz. Öncelikle kendisiyle sizleri tanıştırmadan, takdimini yapmadan önce affınıza sığınmak istiyorum. Küçük gribal bir durumum var. Ee, çeşitli böyle yayın, canlı yayın esnasında istemsiz sesler çıkarsa öksürük gibi şimdiden kusuruma bakmayın lütfen. Ee, hemen hocamı takdim etmek istiyorum sizlere. Tuğba Öztürk bugün bizlerle birlikte.
Evet.
Hocam yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Psikolojik nezle grip olmayacaksınız değil mi? <laughs> O,
Umarım. Maalesef bende psikolojik grip var.
bu mesafeden hiçbir şey olmaz. Hiç merak etmeyin. Zaten bulaş döneminde değilim. Geçti.
Ama önemli olan mesafe değil, ses.
<laughs>
O ses beni nezle yapıyor.
Ses değil mi? Şu, bu tını galiba rahatsız ediyor.
Evet evet, eko, ekolu gelen ses beni nezle yapıyor. Çok ilginç.
Aslında çoğu insana da çok sempatik gelir bu ses. <laughs> Ama size hastalık çağrıştırdığı için.
Yani evet, güzel ama işte bana bana hastalık çağrıştırıyor.
<laughs> Yok yok, bir şey olmaz inşallah.
Aynen öyle.
Şundan korkarım, iki gün sonra hocam gerçekten bulaştı deyip ararsanız çok üzülürüm.
Bulaşmaz umarım.
<laughs> İnşallah. Maskeyle çıkmayı çok isterdim ama nefes problemi yaşıyorum.
Doğrudur. Evet.
Bulaşı da şey olduğu için, artık bulaş döneminde geçtiğim için sıkıntısızım ama sizi böyle rahatsız ettiysem de özür dilerim.
Evet. Yok estağfurullah.
<laughs> İyi tamam, sıkıntı yoksa benim için de sıkıntı yok.
Şu an iyi, problem yok.
Evet hocam, ee, ne yapacağız? Çok güzel bir uygulama görüyorum. Tanıtımda da verdik reklamlarımızda.
Evet.
Biz bugün süsleme yapacağız. Ee, bir çok güzel bir renkte bir bluz görüyorum. Kenar işlemesi ve kol işlemesi yapmışsınız sanırım.
Evet.
Ona devam mı edeceğiz hocam?
Kolları bitti.
Hı hı.
Yakasını yarım bıraktım.
Ee, uygulama göstereyim canlı yayında diye.
Evet.
Brezilya nakışı ve boncuk işiyle süsledim.
Hı hı.
Ee, mağazalarda da çok sık karşımıza çıkıyordur.
Hı hı.
Ee, daha böyle izleyicilerin dikkatini çeker diye ve daha pratik halini göstermek istedim ben.
Evet. Çok iyi yapmışsınız. Çünkü mağazalarda şu şekilde karşımıza çıkıyor hocam. Düz basit bir bluz, bluz çok güzel bu arada ama düz basit bir bluza el işlemesini eklerlerse fiyat üç katı artıyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Sizin de değerli izleyicilerimiz böyle varsa düz kullanmaktan sıkıldığınız ya da e, işlemesine ekstra para vermek istemiyorum, ücret ödemek istemiyorum dediğiniz ürünler elbette ki vardır ki ben de çok düz giyinen bir insanım. Bu tarz hareketli şeyleri siz de yapabilirsiniz bizim yayınımız ve programlarımız aracılığıyla. Daha önce size farklı tekniklerde çok fazla program yaptık. Kot bile boyadık sizlerle birlikte ama bugün işleme göreceğiz. Bence çok güzel bir fikir. Ee, çok da demin söylediğimiz gibi fahiş fiyatlara satılan bluzları kendiniz düz bir bluz alarak zenginleştirebilir, gösterişli hale getirebilirsiniz. Hocam neler gerekecek bize bir bluzun dışında ya da gömleğin dışında?
E, filoş iplik kullandım.
Hı hı.
Filoş iplik parlak olduğu için kumaşla bir uyumlu. E, filoş iplik, boncuk. Ben elimdeki boncukları değerlendirdim.
Hı hı.
Kesme boncuk, kum boncuk ve e, şu şekilde baklava dilimi şeklinde taş kullandım ben. Bunlarla birlikte süsleyeceğiz.
Evet, ellerinde olanlar vardır ya da bu tarz böyle gösterişli bluzlardan mesela dökülüyor, yarısı kalıyor, giymiyoruz.
Evet.
Onlardan çıkma parçalar olabilir.
Aynen öyle. Onlar da değerlenir.
Elinizde bulunan her şeyi değerlendirebilirsiniz. Zaten Tuğba hocama da çok uygun olduğunu düşünüyorum çünkü kendisi şıkır şıkırdır. <laughs> Bu tarafınız var hocam. Siz sevi- seviyorsunuz, evet.
Var. Evet, severim.
Parıltıyı, Swarovski'leri, ışıltıları seviyorsunuz.
Işıltıyı severim. Hı hı.
Ee, son derece de yakışıyor size.
Evet.
Mesela ben giysem sanırım bu sadeliğin üstüne bir tuhaf durabilir bende.
Olabilir.
Ama size çok yakışıyor gerçekten.
Teşekkür ederim. Tarz meselesi tabii.
Tarz meselesi ve bunu çok taşıyorsunuz siz. Buyurunuz lütfen.
Ben buraya e, yuvarlak bir daire çizdim. Bunu e, e, yüz kuruşla da çizebilirler e, izleyiciler.
Evet.
Tam şeklini verirler kolaylıkla. Dairenin tam ortasından çıkacağım. beş tane atkı atacağım. Bu gösterdiğim tekniğin adı örümcek gül tekniği.
Hmm.
Ben bunu iplikle yapacağım, filoş iplikle.
Örümcek gül tekniği.
Örümcek gül tekniği.
Basit nakış iğne teknikleri kursunda verilen bir teknik.
Bu da basit nakış iğne kursunda veriliyor.
Hı hı.
Yani teknikler gerçekten adı üstünde, gerçekten basit yani.
Hı hı.
Herkesin kolaylıkla ilk defa deneyeceklerin kolaylıkla yapacağı teknikler.
Ben bu yüzden bu kursu çok seviyorum hocam. Her kursumuz çok özel, birbirinden güzel ama basit nakış iğne teknikleri kursun için illaki çeyizlik ürün hazırlamak gerekmiyor.
Evet.
Hocam şöyle açımızı siz de kendiniz de kontrol ederseniz görünebilecek şekilde şöyle tutabilir misiniz eğer işlemenizde sıkıntıya neden olmayacaksa? Ekranımızdan kontrolünü yapabilirsiniz. İşlediğiniz kısım net gözükmüyor hocam.
Tamam. Ben baştan alayım orayı.
Nasıl isterseniz. Evet Samet Bey, birazcık daha üst açıya çıkabilirsek çok sevinirim. Bu şekilde de güzel hocam. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz ekranımızdan.
Şöyle.
Net görsün izleyicilerimiz.
Evet. Dördüncü atkıyı attım ve beşinci atkıyı atacağım.
Hı hı.
Bunu yaparken de kurdele iğnesi kullandım. İplik kalın olduğu için daha rahat geçti iplik.
Hı hı.
Hatta ucu pot iğne bile kullanabilirler. beş tane atkı attım ve bu atkıların bir altından bir sonraki atkının da üstünden iğneyi geçirerek bu şekilde dolayacağım. Diğer bir adı örümcek gül demiştim az önce. Diğer bir adı dolama gül tekniği.
Hı hı. Dolama gül. Evet, şu an çok net hocam. Gayet güzel gözüküyor.
Şu şekilde
İşlerken sizin için sıkıntı değil, değil mi bu pozisyon?
problem yok. Şu an gayet rahatım.
Tamam hocam.
Altından üstünden iğneyi geçireceğim. Hatta e, uygulayacaklar iğnenin arkasıyla da e, yapabilirler.
Hı hı.
Çünkü iğnenin ucu takıldığı için sivri kısmı ya da pot iğne kullanabilirler.
Gerçekten adı üstünde hocam. Örümcek ağı gibi geçiyorsunuz şu anda. Hı hı.
Örümcek ağı gibi geçiyorum.
Çağrıştırdığı şey de aynı. Hı hı.
Şöyle, şöyle daha iyi.
Evet. Net görünüyor şu an, evet hocam.
Bunu da beş atkı atmamın sebebini de söyleyeyim. Atkıların bir altından bir üstünden geçtiğimde bir sonraki sırada üstünden geçtiğim atkı bir sonraki sırada altından geçecek ki gül şeklini versin.
Hı hı. Alsın. Hı hı.
Ama e, çift sayı yaptığım zaman bu şekilde olmuyor. Hepsi mesela alt, bir sonraki sırada alta geliyor.
Hmm.
O zaman böyle karışık, çakışıyor, karışık bir şey ortaya çıkıyor.
Çakışıyor. Hı hı. Tek yapmaya özen göstermeliyiz.
O yüzden sayıyı tek yapmamız gerekiyor.
Seçmiş olduğunuz renkler de çok güzel bu arada hocam ama zıt renk tercih edecek olsanız ne seçerdiniz?
Gri.
Değil mi? Fuşya'ya çok yakışıyor.
Fuşyaya, fuşyaya gri çok yakışıyor. Zaten burada gri taşlar kullandım.
Hı hı.
Gri boncuklar kullandım serpme şeklinde.
Evet, evet. Çok güzel tamamlamış hocam. İyi günlerde giyin inşallah.
Bunu
Zaten mevcut bir bluzunuzdu galiba.
yok, ben bunu e, ben bunu yeni aldım da kime kısmet olursa artık.
Hareketlendir. Yeni mi aldınız? Peki.
Bu kendime yapmıyorum yani bunu.
Pekala. Kime kısmetse güle güle giyilsin inşallah. Bu tarzı seven.
Evet. Her bluz kaldırmıyor. Mesela bu kumaşından dolayı işte güpürler ve tüller de olduğu için boncuk da çok yakıştı.
Güpürler ve tüller de var ya hocam. Evet, abiye bir bluz oldu.
Abiye bir bluz oldu. Boncukla da destekledik. Çok güzel durdu.
Benim çok içime sinerek yaptığım bir iş oldu yani.
Evet hocam, gerçekten çok güzel olmuş.
Ve bu teknik kumaşa zarar vermiyor. Hani, e, iğne batırmadığım için kumaşa zarar vermiyor.
İğne batırmıyorsunuz bile hocam. Hı hı. Önerdiğiniz yöntem de çok güzel. İğne arkasıyla yapabilirsiniz dediniz ya hocam.
Evet.
Batma ihtimaline ve çektirme ihtimaline karşı, yani kumaşı zedeleme ihtimaline karşı güzel bir yöntem olur o da.
Çünkü takılıyor. İplik bitene kadar, o çizdiğim yuvarlak daire kapanana kadar atkıların üstünü bu şekilde işleyeceğim.
Ve yavaş yavaş gül formu da ortaya çıkmaya başladı.
Ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve nakış gerçekten insanı çok güzel dinlendiriyor.
Evet.
Şu an mesela buna kafa yoruyorum. Hani atkılarını sayarken.
Bir dönem sayılı kumaş üzerine goblendi sanırım işlemiştik hocam.
Evet.
Ee, gerçekten insanı dinlendiriyor. Çok basit bir şey goblen. Çünkü sayılı kumaş üzerine belli bir motif içinde gidiyorsunuz.
Hazır desen evet.
Hazır zaten, deseni hazır. Sadece uygun renkle üstünden geçiyorsunuz. O bile beni çok rahatlatmıştı hocam.
Sona doğru yaklaşıyorum.
Hocam belli bir sayısı var mı?
Bunun belli bir sayısı yok ama ölçüsünün aynı olması gerekiyor bu dairelerin.
İpin ölçüsünün. Hı hı.
Yok, ipin değil de dairenin, o yüzden de elli kuruş ya da işte yüz kuruş e, pratik olarak hani evet çizebilirler.
Dairenin. Hı hı. Altından çizim yapmak gerekiyor. Siz ne kullan, hangi para birimini <laughs> kullandınız hocam?
Ben, ben hiçbirini kullanmadım. Ben pratik çizdim kendim.
Öyle, anladım.
Ama ilk defa deneyecekler için bir kalıp kullansınlar.
Bir kalıp kullansınlar mutlaka.
Ve ipliğimi de asla kısa takmıyorum. Yarım kalsın istemiyorum çünkü.
Bu çok yarım kalınmaya müsait bir şey değil çünkü.
Evet.
Bir de dolaşacak falan bir durumu yok hocam. O yüzden uzun tutulabilir galiba.
Aynen öyle. Ve ipliğim bitti.
Zaten çok güzel de şekil oluştu.
Hı hı, şekilde oluştu. Hemen arka tarafa geçirdim. Ve ben kasnak kullanmadım.
Hı hı.
Kasnaksız işleme yaptım ve gayet kolay oldu. Yaka kısmını güzelce işledim. Filoş iplik kullandıktan sonra, düğümünü attıktan sonra çakmak kullanabilirler izleyiciler ama dikkatli bir şekilde.
Hı hı.
Filoş iplik yandığı için daha sağlam oluyor. Şimdi e, burada da daha önce işlediklerim var. Şöyle göstereyim. Bu da az önce işlediğim.
Şöyle biraz daha hocam. Hı, şimdi oldu. Evet.
Şöyle biraz çekelim.
Aşağı birazcık. Hı hı.
Heh, şöyle.
Şimdi kenar süslemesini mi yapacağız?
Şimdi kenar süslemesini yapacağım.
Ortası galiba bir boncuk istiyor hocam. Değil mi?
Ortasına evet boncuk işleyeceğim.
Hı hı.
Boncuk çeşitlerini getirdim. Boncuk için de
Siz antrasit renk kullanmışsınız.
evet boncuk iğnesi kullanacağım. Malzemeye göre iğnemi değiştiriyorum.
Hı hı.
Çok ince boncuk iğnesi. Hemen ortasına inci dikeceğim gri renkte. Boncuktan geçiriyorum. Boncuk iğneden geçiriyorum boncuğu. Geçirdikten sonra hemen yanına batıyorum.
Evet.
Çok pratik bir işlem. Ve şimdi yaprak göstereceğim. Boncukla nasıl yaprak yapılır?
Hı hı.
Bu çok işimize yarayacak bir teknik.
Evet.
Ben burada çizim yapmadım. Dediğim gibi ben göz kararı işliyorum ama ilk defa deneyecek olanlar üstüne çizgi atıp da devam ettirebilirler.
Mutlaka yapsınlar. Hı hı. Boncuğun şekli de değişti.
Boncuğun şekli de değişti. Kesme boncuk kullanıyorum ve kesme boncuğu üç tane kesme boncuk geçirdim. Ve dümdüz battım, yanından çıktım. Tam aynı hizadan değil de biraz daha aşağısından çıktım. Yine üç tane boncuk geçirip aşağıdan hemen hemen aynı noktaya batacağım.
Tek ebat uzun bir boncuk da kullanılabilir. Bir tane. Değil mi hocam?
Boru boncuk da kullanılabilir.
Hı hı. Ben aslında boru zannetmiştim. Yakından bir de biliyorsunuz görme problemim var. Ama siz üç tane yapıyormuşsunuz. Hı hı.
Evet.
Hocam bu sadece süslemek amaçlı değil, değil mi? Zarar görmüş bir kumaşın üzerine kapatmak için de kullanılır. Mesela sigara yanığı.
Evet.
Ya da e, bizim evlerde kıyamadığımız ama acelemizden çamaşır suyu sıçrattığımız tişörtlerimiz, e, başka kıyafetlerimizin üzerine de ben çok güzel olur diye düşünüyorum. Kapatmak için o bölgeyi.
Hem kapatır hem de çok şık durur.
Hı hı. Bence kotlarda bir ara çok modaydı ya hocam. İşlemeler ve boncuklar.
Evet.
Kotlarda da çok güzel olur.
Nakış her alanda var. Her yerde karşımıza çıkıyor.
Evet, her alanda kullanılabilir.
Bu gösterdiğim boncukla yaptığım tekniğin ismi de balık sırtı tekniği.
Hı hı.
Daha önceki programlarda çok sık gösterdiğim ve yaprakta çok tercih ettiğim bir teknik. Yine bu da basit nakış iğne tekniklerinden, temel tekniklerden biri.
Evet.
Ortaya düz batıyorum. Daha sonra sağ tarafına batıyorum. Ortaya geçirdim yine. Bir de sol tarafına üç atkıyla yaprağı oluşturdum.
Hı hı.
Boncukta da boncuğun ipliği kesmemesi için mumlu iplik ya da onu önereyim ben. Mumlu iplik ya da e, naylon iplikler oluyor.
Hı hı. Siz şu an hangisini kullanıyorsunuz?
Ben şu an naylon iplik kullanıyorum.
Hı hı.
Çünkü boncuk kesebiliyor cam olduğu için.
Evet.
Dökülmemesi için sağlam bir iplik, iplik kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yine üç tane boncuğu geçirdim. Ben çiçeğin etrafını dört tane yaprakla tamamlayacağım.
Hı hı.
Daha güzel doldurdu.
Evet. Daha zengin durdu.
Daha zengin durdu. Bir de ben ebruli renkleri çok seviyorum. Yanar döner renkleri.
Evet hocam.
Yine şöyle göstereyim.
Hı hı.
üç tane kesme boncuğu geçirdim. Ortadan battığım yerin hemen yanına battım tekrardan. Bu sefer soluna batmıştım. Şimdi sağına batıyorum. Bu şekilde tamamlayacağım.
Evet. Üçüncü yaprağımızı yapıyoruz biz.
Üçüncü yaprağımı yapacağım. Ne kadar vaktimiz var bu arada?
Hocam siz tamamlayıncaya kadar. <laughs> Hiç sıkıntımız yok, problem etmeyin.
Pekala. Tamam.
Zaten tamamladık sayılır.
Tamamladım sayılır.
Kenarlarına birkaç boncuklar galiba kaldı.
Evet.
Ben de zevkle takip ediyorum. Çünkü gerçekten çok yakıştı.
Çiçek küçük bir çiçek olduğu için, gül daha doğrusu, küçük olduğu için ben yaprakları üç tane boncuk geçirerek yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu çiçeğin ebatına göre dört boncuk da geçirilebilir, beş de.
Tabii tabii. Daha farklı ışıltı isteyen olursa farklı şeyler de yapabilir.
Tabii daha zengin durur.
Hı hı.
Dediğim gibi eldeki malzemelerle süslemeye çalıştım. Son atkıyı da yapıp dördüncü yaprağımı tamamlayacağım.
Hı hı. Bir herhangi bir yapıştırma olmadığı için hepsini dikerek çalışmışsınız hocam.
Hepsini dikerek çalıştım ve hepsi de gayet sağlam.
Çok daha sağlam olacak. Hı hı.
Hemen strass taşı da dikelim kenarına. Mesela bunlar abiye elbiseden dökülenler. Az önce bahsetmiştik ya ve çok da güzel değerlendi.
Öyle mi? <laughs> Evet, evet. Hı hı.
Şu şekilde onların e, taşın zaten e, dikim yerleri var. İğnenin geçme yeri var.
Hı hı.
Hemen oradan geçirdim. Kolay bir şekilde tutturuyorum. Bütün yaptığım bu.
İşte bu kadar. Aslında bu kadar basit ama bu kadar da gösterişli bir şeye dönüşüveriyor.
Evet. Daha sonra kenarlarına da kum boncuk serpmeyle tamamladım.
Tamamlamış olacağız.
Hı hı. Bir iki tane ipliğin yettiği kadar da kum boncuk dikeyim.
Tabii tabii hocam, lütfen.
Mankenin üzerinde gösterelim.
Hı hı.
Genel bir görüntü alsınlar. Rejideki arkadaş.
Biz bitirdikten sonra Samet Bey'den rica ederiz. Detay görüntüsünü verir kendisi.
Şu şekilde hemen çiçeğin göbeğine uyguladığım gibi boncuğu iğneden geçirdim ve çektim.
Hı hı. Farklı, üç farklı, hatta dört farklı şey kullandık boncuk değil mi hocam?
Evet. Kum boncukta o kadar sıkıntı yaşanmıyor da ipliği kesmesi dolayısıyla, ama kesme boncuk adı üstünde ipliği kestiği için naylon iplik tercih ediyoruz ya da mumlu iplik, evet.
Hı hı. Evet, bu yüzden naylon, naylon iplik tercih ettik. Ya da mumlu iplik demiştiniz değil mi?
Bal mumuyla mesela evdeki ipliği de bal mumuyla bal mumundan geçirip sağlam bir hale getirebilirler.
Hı hı.
Düğümü attım. Hemen mankene geçireyim.
Buyurun hocam. Samet Bey, mankene geçireceğiz biz gömleğimizi. Sizden ricamız oradan detay görüntü almanız mümkünse eğer. Şunu ben çekeyim hocam. Mankeni nereye alalım? Neresi uygundur sizin için? Samet Bey, tamam. Bu şekilde iyi mi?
Biraz daha çekebilirim.
Ben de bir taraftan açı kontrolü yapıyorum. Hocam galiba gayet uygun. Tamamdır. Ellerinize kollarınıza sağlık hocam. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir kolunu da kaldırır mısınız yakasına doğru, açıya doğru hocam? Kol kısmını da görsün izleyicilerimiz. Biz süslemelere doyamadık. <laughs> Yani o kadar iş olmasına rağmen bence zarif ve sade de durdu hocam.
Şöyle iğneleyelim.
Tamam, kumaş zarar görmez değil mi?
Yok, sıkıntı yok. Heh, şöyle.
Çok teşekkürler hocam. Ellerinize sağlık, kollarınıza sağlık. Kısacık zamanda çok güzel bir şey çıkardık ortaya. Siz zaten geri kalan kısmını halledip gelmişsiniz. Bir motif göstermemiz, bir tek gül tekniği de göstermemiz yetti diye düşünüyorum. Bu ve benzeri uygulamalarımızı sizler de takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerimiz. Hocam kapanışı yapacağım. Biz böyle gömleğimizle veda edelim. Ee, söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım.
Ben çok keyifle yaptım.
Evet.
Dilerim izleyiciler de keyifle uygularlar.
İnşallah giyene de keyifle giymek nasip olur.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Tekrar ellerinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim.
Evet, bu görüntüyle veda ediyoruz sizlere değerli izleyicilerimiz. Biz bugün Tuğba hocamla birlikte kol ve yaka işlemesi çalıştık. Çok güzel bir gül tekniği öğrendim kendi adıma. Örümcek gül tekniği.
Örümcek Gül.
E, zaten yapılışı da ağ benzerini andırıyordu. Kenarlarına süslemelerini yaptık. Birkaç boncuk eksik kaldı ama ipimiz yetmedi. Onu da tamamlayacaktır büyük ihtimalle Tuğba hocam. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz, değerli vaktinizi ayırdığınız için de size çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalınız, sağlıcakla kalınız.